Daha önceki videoda demiştim ki işte İngiltere'ye gelirseniz, ev kiralarsanız veya ev alırsanız neye dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili bir video yapmıştım. Şimdi bu videoda da İngiltere'ye gelirseniz neye dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili. Şimdi başlayalım. bir. İngiltere'ye geldiniz. Londra'yı sevmiyorsunuz, kalabalık yerleri sevmiyorsunuz. Bir kafanızda şöyle Londra'dan çok uzakta bir yer düşünebilirsiniz. Ama siz siz olun, Londra'dan geneden çok uzağa gitmeyin. Çünkü diyelim ki şu an işiniz düşmez Londra'ya ama yarın öbür gün çocuklarınız büyüyecek. O çocuğun ya işi ya da üniversitesi ya da bir kursu mutlaka Londra'ya yolu düşecektir o çocuğun, eğer sizin yolunuz düşmezse. O yüzden Büyük Londra dediğimiz böyle Londra'nın etrafında ev tutmanızı tavsiye ederim. iki. Bir bölgede ev alacaksanız gidin bir görün. Park, park olup olmadığına dikkat edin. İşte ne bileyim yeşil alan, parklan, ağaçlı bir, bir yer mi? Bunlar çok önemli. Park niye önemli? Park yarın öbür gün işte ne bileyim çocuklarınız olur, parka götürürsünüz. Ben şahsen benim evime bir yakın bir park var. Benim çocuklarım orada büyüdü. O park olmasa ben yani kötü olurdu. Ne bileyim işte köpeğiniz olur, o parka çıkarırsınız. Ee, yani yeşil alan, park önemli. Bak bunu e, kimse söylemez size. Diyelim bir bölge buldunuz. O bölgenin ne olduğunu, nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Yani hangi insanların bu, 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 bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar, bak ırkçılığa falan girmesin. Tekrar söylüyorum, göçmenden göçmene fark var. Çok iyi bölgeler, böyle yabancıların yaşadığı çok iyi bölgeler var. Tekrar yabancıların yaşadığı bir de kötü yerler var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Peki bunları nasıl bileceksiniz? Şöyle yapın. Mesela o, o bir, bir sokakta ev buldunuz. Oraya sabah gidin. Anne babalar çocuklarını okula götürüyor. O bir şekilde size bir ipucu verir. Bir şey daha var. Bu ben şansa kendim şahit oldum. Mesela hafta sonları insanlar parka çıkıyor, işte piknik yapıyor, şey yapıyor. O insanlar piknik bittikten sonra veya oradan ayrıldıktan sonra o insanlar çöpünü topluyor mu, toplamıyor mu? Belki size saçma gelebilir ama inanın bana bu çok önemli. Eğer o insanlar çöplerini alıp şey yapıyorsa, pazartesi sabahı o park temizse, çalışanlar daha toplamadan önce, o bölge eğitim seviyesi yüksek, daha iyi bir bölgedir. Bu benim şahsen kendim şahit olduğum şey. Üçüncüsü ise e, bunu zaten biliyorsunuz. İşte hastane, etrafta hastane var mı? E, tren istasyonları var mı? Otobüs şeyi falan varsa. Arabanız olabilir ama gene de bunlara bir şekilde ihtiyacınız olacak. Dört ve en önemlisi. Bak bu çok önemli gerçekten. Bu eğer yoksa diğer öbürlerinin hepsini boş verin. Çocuğunuzun gideceği veya evinize yakın olan, çocuğunuz daha yoksa evinize yakın olan okulun kalitesi. Ofsted mi? İşte bunun baş, bu okulun başarısı ne? Bu Ofsted dediğimiz şey devlet tarafından okullara veriliyor. Başarı, başa, yaptığı başarıya göre bu şeyi alabiliyor veya alamıyorlar. Eğer okul kaliteliyse o okulda kaliteli öğretmenler olur. Kaliteli öğretmen varsa o okulun etrafında çocuklarını göndermek isteyen doktorlar olur, mühendisler olur, pilotlar olur. Neyse işte hani bazı şey aşmış e, gelir seviyesi veya eğitimde bazı level'ı aşmış insanlar olur. O yüzden en dikkat etmeniz gereken yer okuldur abi. Eğer okul kötüyse o evde sarayda bile olsanız bence orada kalmayın. Benim şahsen Bilmiyorum, belki de ben çok önem veriyorum ama okul çok önemli. Mesela bir örnek vereyim. Diyelim ki iki tane ev var. Bir tanesi kaliteli okulun yanında. İki oda, bahçesi yok falan. Değeri beş yüz bin. Ama iki üç mahalle ileriye gidersiniz. üç oda, bahçeli bir ev alıyorsunuz. Benim tavsiyem o iki odayı seçin. Çünkü çevre, burada çevre her şeydir. Çünkü yarın öbür gün olacak, çocuklarınızla arkadaş olacak insanlar çok önemli. Eğer o okula giden çocuklar çalışkansa sizin çocuklarınız da bir şekilde çalışkan olur. Eğer çete ise işte ne bir çete demeyelim de çeteye doğru gidiyorsa, işte eğitimin bir şey olduğunu düşünen insanlarsa evde bu başlıyor. Sizin çocuğunuz da bir şekilde yarın öbür gün o insanları takip edecektir. Ondan sonra geri dönüşü olmayan şeyler olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.